Selamünaleyküm dostlar. Hiç düşündünüz mü? Allah sizi seviyor mu? Onun sevgisine mazhar olan kullardan mısınız? Bir insan Allah sevgisine nail olup olmadığını nasıl anlar? İşte bugün bu derin ve etkileyici sorulara Kur'an-ı Kerim, hadisler ve Allah dostlarının hikmetli sözleri ışığında yanıt arayacağız. İnsanoğlu yeryüzünde bir yolculuğa çıkmış bir misafir gibidir. Hepimiz bir yere gidiyoruz ama asıl varış noktamız neresi olacak? İşte bu yolculukta Allah'ın sevgisini kazanmış olanlar en büyük saadete ereceklerdir. Ancak bu sevginin bazı işaretleri, bazı gizemli alametleri vardır. Eğer bu alametler sizde varsa bilin ki Rabbimiz sizi seviyor. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Allah'ın sevdiği kulların özellikleri ve ayetlerdeki gizem. Allah'ın sevdiği kullar sıradan insanlar değildir. Onlar seçilmişlerdir. Kalpleri nurludur, duaları makbuldür. Peki Kur'an-ı Kerim bu özel kulları nasıl anlatıyor? Şu ayetlere bir bakalım. Allah şüphesiz çok tövbe edenleri ve çok temizlenenleri sever. Şüphesiz Allah sabredenleri sever. Allah kendisine tevekkül edenleri sever. Şüphesiz Allah adaletli olanları sever. Bu ayetler bize bir sır veriyor. Allah'ın sevgisine ulaşmak istiyorsanız bu özellikleri taşımalısınız. Ama yeterli mi? Hayır. Çünkü Allah sevgisini kazananların yaşadığı bazı özel durumlar vardır. Allah bir kulunu sevdiğinde o kul bunu hisseder. Ama nasıl? İşte Allah'ın sevgisine mazhar olanların hayatlarında meydana gelen değişimler ve işaretler. İman ve ibadet sevgisi artar. Kalbiniz ibadete doğru çekiliyor mu? Namaz kılarken huzur hissediyor musunuz? Eğer öyleyse Allah'ın sevgisi sizin üzerinizde olabilir. İnsanların kalbinde yer edinmek. Siz istemeden insanlar size ilgi duyuyor, sevginizi kazanıyor ve size saygı gösteriyorsa bilin ki bu Allah'ın size verdiği bir lütuftur. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah bir kulu sevdiğinde Cebrail'e Allah falanı seviyor, sen de onu sev der. Cebrail de onu sever ve göktekilere Allah falanı seviyor, siz de onu sevin der. Böylece o kişi yeryüzünde de sevilen biri olur. Dünya sevgisinden uzaklaşmak, para, şöhret, makam, bunların hiçbirine gereğinden fazla değer vermemeye başladınız mı? Çünkü Allah bir kulunu sevdiğinde onun kalbine ahiret sevgisini koyar. Zorluklarla imtihan edilmek.
Başınıza sıkıntılar mı geliyor? Darlık içinde misiniz? Unutmayın. Allah bir kulunu severse onu imtihan eder. Sıkıntılarınız belki de Allah'ın size olan özel ilgisinin bir göstergesidir. Allah'ın sevgisini kazanmak için belirli yöntemler vardır. Bu yöntemler hem zahiri hem batini olarak kalbinizi arındıracak ve sizi Allah'a daha yakın hale getirecektir. Tövbe ve istiğfar. Kur'an'da buyurulduğu gibi, ey iman edenler, Allah'a içten bir tövbe ile dönün. Salih ameller işlemek. İyilik yapmayı alışkanlık haline getirin. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Allah'a yaklaşmak için bir iyilik yaparsa Allah ona 10 kat fazlasını verir. Zikir ve dua. Beni anın ki ben de sizi anayım. Allah'ı anarsanız o da sizi hatırlayacaktır. Salihlerle dost olmak. Etrafınızdaki insanlar kim? Hadis-i şerifte ne buyruluyor? Kişi dostunun dini üzeredir. Kendinizi Allah dostlarının yanına çekin. Adaletli ve merhametli olmak. Şüphesiz Allah adaletli olanları sever. Adaletiniz ve merhametiniz sizi Allah'ın sevgisine yaklaştırır. İbn Ömer radıyallahu anhuma anlatıyor. Gazvelerinin birinde Resulullah aleyhissalatü vesselam'la beraberdik. Derken bir kavme uğradı. Siz kimsiniz diye sordu. Bizler Müslümanlarız dediler. Bir kadın tandırına yakacak atmakla meşguldü ve yanında bir oğlu vardı. Tandırın alevi yükselince kadın çocuğu uzaklaştırdı. Sonra kadın Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın yanına geldi ve sen Allah Resulüsün öyle mi dedi. Aleyhissalatü vesselam evet deyince annem ve babam sana feda olsun. Allah Erhamur Rahimin, yani merhametli olanların en merhametlisi değil mi dedi. Kadın evet cevabını alınca bu sefer Allah'ın kullarına olan rahmeti annenin yavrusuna olan merhametinden daha fazla değil mi diye sordu. Aleyhissalatü vesselam yine elbette buyurdu. Kadın, anne çocuğunu asla ateşe atmaz. Daha merhametli olan Allah kullarını nasıl cehenneme atar dedi. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam ağlayarak başını eğdi. Sonra başını kadına doğru kaldırarak şüphesiz Allah hak yoldan sapıp ona itaat etmeye tenezzül etmeyen ve tevhid kelimesini söylemekten imtina eden azgın kulundan başka kullarına azap vermeyecektir buyurdu. Vefalı olmak, Allah'ın razı olduğu şekilde yaşamaktır. Allah'ı sevmek ve onun razı olduğunu bilmek soyut bir durum olduğu için anlamak zordur. Bir insan ben Allah'ı seviyorum diyebilir. Fakat bu durum içimizdeki bir duyguyu anlattığından dolayı dışımızda bunu göstermemiz gerekir.
Diğer taraftan Allah bizden razı mı? Biz onun yanında nasıl bir kuluz? Bu sorular da aynı şekilde anlaşılması zor konulardır. Bunu anlamanın da bir yolu olmalı. İşte hem bizim Allah'ı sevdiğimizin anlaşılması hem de Allah'ın bizden razı olduğunu anlamanın yolunu şu ayet-i kerimede Allah'ımız bildiriyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Ta ki Allah da sizi sevsin. Dikkat edilirse Allah'ı sevmemizin göstergesi Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e uyarak İslam'ı yaşamaktır. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e uyarak hayatımızı yaşarsak neticede Allah'ın da bizi sevdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Mesela babanızı ve annenizi sevdiğiniz nasıl anlaşılır? Onların isteklerini yapar, memnun olmadığı şeyleri de terk ederseniz o zaman sevdiğiniz ortaya çıkmış olur. Onlar bize demeseler bile biz bundan anlarız ki onlar da bizi seviyorlardır. Tam tersi olsa dediklerinin hiçbirini yapmam ama kalbime bak onları çok seviyorum dese kime inandırabilirsiniz? Demek ki Allah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir model olarak yaratmış ve en güzel örnekleri onda göstermiş. Bize de eğer beni seviyorsanız size peygamber gönderdiğim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uyunuz, o takdirde anlayın ki ben de sizi seviyorum. Sözün özü Allah'ın bizi sevdiğinin göstergesi bizim ne kadar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme benzediğimizdir. Ona göre sonuca varabiliriz. Size, bize ve tüm insanlara yol haritası Kur'an ve sünnettir. Bundan başkasını size tavsiye edemeyiz. Yani Kur'an'ı ve sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kendimize rehber edinmek, kendimizi onlara endekslemek ve imani bahis ve kitapları tefekkür ile okumaktır. Yani imanın ve Kur'an'ın anlattığı ve bahsettiği Kur'ani ve imani kitaplar bulabilseniz veya bu konuları tefekkür ve mütalaa eden şahsiyetlerle beraber olmakla onlardan istifade edebilseniz, sizin hem dünyanıza hem de ahiretinize faydalı olacaktır. Namazları vaktinde kılmak, büyük günahlara dikkat etmek ve namazın arkasındaki tesbihatı yapmak ayrıca sizi tekamül ettirecektir. Şimdi kendinizi sorgulayın. Allah sizi seviyor mu? Az önce saydığımız işaretler sizde mevcut mu? Eğer cevabınız evet ise ne mutlu size. Eğer hala tereddütteyseniz hemen bugün Allah'ın sevgisini kazanmak için ilk adımı atmalısınız. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yaparak düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Rabbim hepimizi sevdiği kullarından eylesin. Selam ve dua ile hepiniz Allah'a emanet olun.